Merhaba arkadaşlar, Ortaya Karışık kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, Yemin dizisi başrol oyuncuları Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den muhteşem fotoğraflar geldi. Özge Yağız ve Gökberk Demirci bugün bir araya geldi arkadaşlar. Gökberk Demirci Özge Yağız'ı babasıyla buluşturdu. Gökberk Demirci babası Özge Yağız muhteşem fotoğraflar çektirdiler. Həmin fotoğrafları Gökberk Demirci'nin babası Instagram sayfasında paylaştı. Biz de o fotoğrafları topladık ve sizler için video hazırladık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı lütfen unutmayın. Bizden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın. İyi seyirler. Videomuzu sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiririz.